Merhabalar, akşam akşam Chicago'dayız. Biliyorsunuz ki Chicago Amerika'nın kuzeyinde kalıyor. Kuzeyinde kaldığı için burası oldukça soğuk. Aynı zamanda kuzeyde kaldığı için burada özellikle kışları e, geceler çok uzun. E, böylesine bir yerde tabii ki önce sanayi gelişti. Çünkü başka alternatif yoktu. Sanayiye bağlı olarak da tabii ki zengin sınıf oluştu ve onların da şov ihtiyacı ortaya çıktı. Tabii ki yan tarafta, yani Illinois eyaletinin yanında doğu tarafında e, e, Michigan eyaleti var. Orada Detroit var. Araba fabrikasının, yani Ford'un merkezi. E, hem orası hem burası. Burası bir şov merkezi olarak ortaya çıktı. E, hatta bir filme söz konusu olmuştu Chicago diye. O Oscar ödülü de almıştı. bin dokuz yüz ellilerde e, ilk böyle Amerika'da televizyon yayıncılığı başladığı zaman e, ne oldu? Tabii ki televizyonda konuşan kafaları istemediler e, yönetmenler. E, tabii ki televizyon yapımcıları derhal buna da çare buldular. E, özellikle sahne şovlar açısından çok zengindi Chicago. Müzik, e, müzikal gösteriler, sonra sahne komedi gösterileri. Bunları aldılar, hemen bir televizyon formatı haline getirdiler. Çok ilginçtir. İlk televizyon kanalları da Amerika'da Chicago ve New York ve eyaletlerde ortaya çıktı. İşte o Chicago sahnesinin karşısında da A B C kanalını görüyorsunuz. Burada küçük bir hatırlatma da yapmak zorundayız tabii ki. Ee, Amerika'da tren yolu geliştikçe, e, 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 ulaşım arttıkça burada çok soğuk kışlar olduğu için kapalı mekanlarda tabii ki şovlar çok ilerliyordu. Ee, çok ileri bir noktaya gelmişti. Ee, ancak e, aşırı soğuk vardı. Ee, bunun için trenlerin gelişmesine bağlı olarak da, olarak da kuzey-güney e, eyaletler arasında bağlantı sağlanınca bu sefer buradaki zenginler e, Florida'daki otellere tüketime gitmeye başladılar. Eğlenceli kültürü böylece trenle beraber, ulaşımla beraber yavaş yavaş Amerika'da değişmeye başlamıştı. Bu da tabii ki doğrudan doğruya ulaşımla ilgiliydi. Ama Chicago hala önemini koruyor tabii ki. Ee, çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.